Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun uyanmadan önce Hira Orhun'u affetmeye hazırdı. Ama Hira aniden geçmişte yaşadığı kötü günleri hatırlayacak. Kabul ediyorum, Hira gerçekten çok zor şeyler yaşadı. Ama Orhun'un dediği gibi herkes hayatta bir kez ikinci bir şansı hak eder. Neva sürekli Orhun'a dişlerini gösteriyor ve Orhun'un dikkatini çekmeye çalışıyor. Aslında Neva'nın bu davranışları Hira'nın da dikkatini çekti. Ayrıca Neva gerçek kişiliğini bir tek Hira'nın karşısında göstermişti. Neva'nın neler yaptığını en iyi bilen kişi de Hira'nın ta kendisi. Bu nedenle Hira aşkına sahip çıkmalı, trip atmayı bırakmalı. Hira Orhun'u Neva'nın yapacağı tüm kötülüklerden korumalı. Orhun ve Hira aşkı yeniden başlamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Nurşah'ın konuşmaları ve davranışları Afife'yi şaşırttı. Afife Nurşah'ın eskiden olduğundan daha güçlü olduğunu fark etti. Ayrıca Nurşah ve Kenan'ın elle tutuştuğunu gören Afife cadısı Kenan'ı araştırmaya başlayacak. Bir de bakarsınız Afife, Hira ve Kenan kardeşliğini bulur. Ne komik olur o zaman. Afife, Nurşah'taki değişimin nedeninin Kenan olduğunu düşünecek. Afife'ye göre çocukların etrafındaki herkes servet avcısı. Hem Hira hem de Kenan gerçekten güçlü karakterlere ve yüksek ahlaki değerlere sahip. Afife, Nihan'dan sonra Nurşah'ın hayatına da müdahale edecek. Hepimiz Afife'nin alacağı cevabı biliyoruz. Nurşah, ablası Nihan'ın Afrika'ya gitmesinin nedeninin Afife olduğunu söyleyecek. Nurşah hem kendisinin hem de Orhun'un mutluluğuna Afife'nin zarar verdiğini söyleyecek. Sizce Afife hatasını kabul edip çocuklarını rahat bırakır ve mutluluklarına izin verir mi? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.